Kalkmıyor çünkü. Evet, maalesef. Puzzle'ın şu güzelliğine bakar mısınız? Bir yandan da turnuvayı izliyorum. Selamlar, Puzzle Kulübü'ne hoş geldiniz. Bu kanala ilk defa geliyorsanız bu kanalda tamamen puzzle'larla ilgili videolar bulacaksınız. Öncelikle her videoda söylediğim gibi bu videoda herhangi bir sponsorluk veya reklam içermemektedir. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir puzzle yapacağız. En beğendiğim puzzle'lardan biri olabilir kendisi. Hatta Anatolian markasının bir puzzle'ını yapacağız. O Anatolian markasında en beğendiğim puzzle'lardan bir tanesiydi kendisi. Bugün sizlerle beraber Anatolian bin parçalık bin otuz kodlu aile toplantısı isimli Cat Family Reunion isimli Laura Selig'in çizimi olan bu cici puzzle'ı beraber yapacağız. Puzzle'ın şu güzelliğine bakar mısınız? Öncelikle dikkatimi çeken puzzle resmini incelersek kedilerin desenleri birbirinden farklı. Kimisi çizgili, kimisi puantiyeli, kimi çizgiler ince, kimi çizgiler kalın ve puantiyeler de aynı şekilde rengarenk. Yani bence tasnifi kolay bir puzzle gibi gözüküyor bana. Siz ne düşünüyorsunuz? E, yapımı sizce kolay bir puzzle mı? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Ya da daha önce bu puzzle'ı yaptınız mı? Ben bu puzzle'ı kuzenimde görmüştüm. Kuzenim bu puzzle'ı çerçe- yapıp çerçeveletip duvara asmıştı. Çok beğenmiştim. Demiştim ki neden benim de bu puzzle'ım olmasın? Aile toplantısı isimli bu puzzle bende de olsun istedim. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeyelim. Çok keyifli bir puzzle yapacağız bugün. Puzzle kutumuzu açalım. Ve puzzle'ımız burada. Cici mi cici birbirinden renkli puzzle parçalarımız. İçerisinden kayıp parça desteği için sizden istenecek olan kodun yer aldığı bu puzzle tutacağı. Şu şekilde kıvırıyoruz. Ve puzzle kutumuzu bu karton tabloya oturtuyoruz. Ve böylece duruyor, çok güzel. Ee, puzzle parçalarımızı hemen açalım. Birkaç tanesini yakından inceleyelim isterim. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Çok keyifli bir puzzle. Yine Anatolian kalitesi gayet kalın, parlak yüzey. E o zaman ben yine her zamanki gibi başlıyorum. Ee, nasıl yapacağım? Dış parçalardan da başlayabilirim. Yani bu çerçeve oluşturarak başlama işinden bilmiyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz puzzle'ı? Önce çerçeveden mi başlıyorsunuz? Yoksa iç parçalardan mı? Bakacağız. Ben o zaman yapmaya başlıyorum.
Ayrılmamış bir parça çıktı. Ben bunu kullanırım. Şimdi ben puzzle'ımı biraz yapıyorum. Güncellemede görüşürüz. Bakalım ne kadar ilerlemiş olacağım ve kaç günde bitireceğiz. Bu puzzle'ın yanına bir soğuk kahve yakışır. Ben hemen şimdi bir soğuk kahve yapıp geliyorum. Puzzle'a geri dönüyorum. Bir yandan da turnuvayı izliyorum yaparken puzzle'ı. Fifi dışarıda. Güneşleniyor. İkinci günden merhaba. Kesinlikle kolay görünümlü bir zor puzzle'la karşı karşıyayım. Şu kediyi yaptım. Yapamadım daha doğrusu. Tam tamamlayamadım ve bu kediyi yaptım. Tamamen kolay görünümlü bir zor puzzle. Gerçi Anatolia'nın çoğu puzzle'ı zor aslında. Bakalım mesela şuradaki kediyle şuradaki tıpatıp aynı. Ve o kadar çok parça çeşidi var ki parçaları ayıklarken karıştırıyorsunuz. Ne olduğunu anlamıyorsunuz. Çok fazla parça var. Şimdi ben devam ediyorum. Bakalım ikinci günün sonunda nasıl ilerleme kaydedeceğiz. Üçüncü günün sabahından selamlar. Gelin bakın son durum ne şekilde. Çok karışık bir masa. <laughs> Ayıklamaya çalıştım ama çok masa karıştı. Şuradaki kedicikleri bitirdim. Şunları biraz böyle yapmaya çalışıyorum ama zor bir puzzle. Yani böyle çok böyle kafanızı çalıştıracak, böyle haşır neşir olabileceğiniz bir puzzle istiyorsanız kesinlikle öneririm. Şimdi bakalım üçüncü günde ne kadar ilerleyeceğiz. Bir yandan da turnuvayı izliyorum. Bakalım nasıl olacak.
Those targets as you're working. It helps the whole team stay organized.
It certainly does. It gives you a point.
Maratonu izlerken puzzle yapmak çok heveslendiriyor insanı. Ama şu an tam olarak tıkandığım yerdeyim. Şöyle son durum bu şekilde. Ve elimde kalan parçalar ve şekilleri bulamıyorum bile. Nasıl yapacağım? <laughs> Dene yanıl. Bakalım gün sonunda ne olacak? Yaklaşık bayağıdır puzzle yapıyorum. Şu şekilde çıkıntıları dört çıkıntılı olan parça sadece bir tane var. Anatolian'da. Acaba bütün puzzle'larında böyle mi? Çok merak ediyorum.
Why do you have a clear board?
Um, I tried first.
Ve puzzle'ımız bitti. Puzzle için söyleyebileceğim <laughs> en önemli şey kolay görünümlü bir zor puzzle'dı. Yani bin parçalık zor bir puzzle yapmak istiyorsanız ve keyifli olsun istiyorsanız, aynı zamanda eğlenceli olmasını da istiyorsanız, sizi böyle boğmayacak, keyif verecek yaparken bir puzzle arıyorsanız kesinlikle bu puzzle'ı yapabilirsiniz. Hem çok eğlenceliydi hem de zorlayıcıydı. Ama zorlayıcı derken yaparken sıkılmıyordunuz çünkü çok tatlı kediler vardı. Yani bugün sizlerle beraber Anatolia'nın bin parçalık aile toplantısı isimli bu tatlı mı tatlı puzzle'ı beraber yaptık. Hemen şöyle bir puzzle'ımızı kaldıralım. Biraz parçalar yere döküldü. Tüh. Kalkmıyor çünkü. Evet, maalesef. Maalesef kaldıramadım. Parçalar pek fazla birbirini kenetlemediği için kaldıramadım. Böyle oldu. Ben şimdi yerdeki parçaları toplayacağım. <laughs> Bugün sizlerle beraber bu cici puzzle'ı inceledik. Kanala hala abone değilseniz abone olup videoyu beğenirseniz ve de videoların bildirim tuşunu açarsanız, çünkü video paylaştığımda size de ulaşsın istiyorum. Çok sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben buraları toplayayım şimdi. Yerler hep puzzle parçası oldu.